Vardı. Türkler işte bu Anav kültürü denilen bu kültürü yaşarlarken korunmak maksatlı Altay Dağları, Tanrı Dağları bölgesinde bulunan milletler toplulukla bir araya geldiler. İşte bu bir araya gelenlere koruyan, gözeten, çoğalan, bir araya gelen anlamında Türük, Türko, Türik gibi kavramlar kullanıldı. Çin kaynaklarında bilhassa 5. Tang sülalesinin kaynaklarında Tukiu ya da Türküt biçiminde isimlendirilmiştir. Bu bir damarsal, kansal, biyolojik bir oluşum değildir. Tamamen korunma maksatlı bir araya gelen toplulukların, aşiretlerin oluşturduğu bir sosyolojik kültürdür işte. Bunların tamamına tahta ayaklı Türkler, mesela Çinliler böyle söylemiştir. Sibir dağlarında ağaçların kabuklarını soyup ayaklarına bağlayıp kayan, kayak tarihi 14. yüzyılda Alp dağlarına başlamıyor. Tu Tu Mu Kiu. Aa, bak tam ismi aklıma geldi. Çin kaynaklarında ağaç kabuklarını soyup ayaklarına bağlayıp bir mesafeden bir mesafeye kayan Türklere Tu Tu Mu Kiu demişler.
Anlamı ne abi?
Tahta ayaklı Türkler. 5. Tang sülalesinde böyle bir kavram bulunmaktadır. İskitler ilk Türk topluluğunu oluşturmuşlar. Avarlar, Juan Juanlar, Eftalit denilen birlikler Türk kavramını ortaya koymuşlar ve kendilerine Türküt, Tukiu, Türk, Törük, Türük demişlerdir. İlk oluşum böyle oluşmuştur. İskitler ilk Türk topluluğunu oluştururken milattan önce 6000'den milattan önce 200'lü yıllara kadar Türkler varlıklarını her zaman ve daima savaşçı, tarımcı, cesur ve bir bölgeyi koruyan özellikleriyle birlikte varlıklarını muhafaza ederken her zaman ve daima bölge hakimiyetini elinde bulundurmak için uğraşmışlar ve en nihayetinde bir Türk topluluğunu oluşturmuşlardır. Pek çok klandan, aşiretten oluşan ve bir araya gelen bu topluluklara Tukiu demişler. Ama bu topluluklarda kendilerini ifade ederken Tukiu, Törük, Türük, Türküt ya da Türk olarak ifade etmişlerdir. 8. yüzyılda Orhon kitabeleri, Bilge Kağan'ın Orhon kitabelerinde mesela Bilge Kağan Türk kelimesini kullanmıştır. Hani meşhurdur ya Türk Enes, özel harekatçıların da buralarında Türk yazar. Ama Orhon kitabelerindeki tabirle Türk kavramı böyle yazılmaktadır.